Eşkıya belgeleri. İstanbul bölgesi, çevresi, Kırklareli bölgesi yapılmış olan büyük soygunlar. Bu belge Yanis Alevci yanındaki devşirmenin Yunan çetesiyle İstanbul civarında yapmış olduğu soygunları anlatır. 1878. Çetebaşı Yanis Alevci'dir. 1878 senesinin 4. ayında Osmanlı saraylarının padişahlara yakınlığıyla bilinen olmasıyla tanınan Yanis Alevci aslında Kavalalı'dır. O dönemin hükümetinin içinde bulunan, Müslüman gibi görünen bir kaç Hristiyan sadrazam, veznedar ve mimarlık gibi mesleklere sahip olan kişilerdir. Yanis Alevci o dönemde Defterdaran Nazırı olarak padişahın yanında çalışmaktaydı. Osmanlı adı ise Mustafa Paşa'dır. Kavalalı Mustafa Paşa'dır. Bu zat Osmanlı Sarayı'nın tüm gelir ve giderlerini, defterlerini tutmaktaydı. Haliyle bu süre zarfında akıl almaz sahtekarlıklar yaparak Osmanlı hazinelerini eşkıyalar ile işbirliği yaparak İstanbul dışına kaçırıyorlardı. Daha sonra bu olaylar Sultan Mehmet Reşat ve Abdülaziz tarafından açığa çıkarılır. Fakat Yanis Alevci yani Kavalalı Mustafa Paşazade bir cuma günü akşam gizlice saraydan kaçarak İstanbul dışında İstanbul'a yakın Hadımköy civarında Leftedoris, Deli Alexion, Vasilis Statisko Kare Efe, Uzun Ali Ağa, Vasilos Georgia Skeltodor gibi eşkıyaların arasına katılmak suretiyle sonra bu çeteler ile köy köy, kasaba kasaba dolaşarak büyük ve kanlı soygunlar yapmıştır. Bu soygunlardan ilki Büyük Çatalca soygunudur. Çatalca soygunu şu şekilde olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu Almanya ve Avusturya'ya da bastırdığı 19.500 adet Osmanlı lirası vardı. Bu paraları getirmekte olan treni Katar Gökçeler Köyü yakınlarında rayları sökerek devirdiler. Para yüklü vagonları boşaltarak 160 çift katıra yüklediler. Sonra 628 kişiyle İnceğiz ve Kadıköy'ü geçerek arkadaşlar Kadıköy'ü geçerek Fenerköy'ü yakınlarındaki alnında kılıç ve Osmanlı yazısı olan Hünkar Mağarası'na getirerek buraya naklettiler. Bu mağaranın etrafı ve içi kaldırım taşlarla döşeli olup üçü büyük, diğerleri küçük 7 odası bulunur. Tavanı bir kubbeye benzer. Tam sol karşı kısmında bir adet oyma kartal heykeli mevcuttur. Bu kartalın karşısında özel olarak Bizanslar tarafından yapılma Horasanlı bir oda vardır.
Duvarın kapısında paletta, para diye yazılıdır. İçerisi doludur. Kartalın boyu 135 santimdir ve Bizans eseridir. Oradan ayrıldıktan sonra taş kaldırım yoldan devam ederek 2 saat sonra bir derin çatağa gelinerek, bu çatak zindan gibi karanlık ve uçurumluk alandır. Tek bir yoldan gidiliyordu. Dar bir kayanın arasında devam eden taş kaldırım yolu vardır. Yolu takip ederek daha önceden yapılma etrafı özel taşla inşa edilmiş temiz bir at bağlama yerine rastladık. Bu yere ancak yan yana 7-8 at bağlanabiliyordu. Bu yerin ön tarafı açık. Bu yerin ön tarafı açık bir yerdir. Bu yerde 3 değişik taş mevcuttur. İkisinin üzerinde put, yani haçlardan bahsediyoruz, mevcuttur. Atların arkası doğuya bakan kısım uçurum olup pislikleri bu çatağa dökülür. Kuzey kısmı kayalardan örme bir duvardır. Sağ yandan 3,5 basamakla üste çıkılır. Burada küçük bir odacık, bir de ocaklık yeri vardır. Yatak yerinde ve yastık taşında bir ufak put, 7-8 kadar mal ve heybe resmi yaptık. Tavanda büyük bir delik vardır. Katırların tavanında ise büyük bir nal işareti yaptık. Ortasında put vardır. Yemlikler taşlara oymadır. Halkaları taştan oyduk. Bir saksı içi horasan ile kapatılıdır. Etrafında çiçek resmi vardır. Bu çiçekler bir gül, bir laledir. Her yemlikte bir put ve bir heybe vardır. En köşedeki atın bağlama halkası bir demir kazıktandır. Üst kısmında 4 mezar mevcuttur. Mezarlara yakın büyük bir horasan kapak, ucunda bir tabak kadar büyük bir halka yaptık. Halka demirdendir. Bu yerin altı mahzen olup içeridekilerin hesabı bilinmez. 6 gün sonra orayı terk edip Kömürcüköy'e geldik. Bu köyden erzak alıp Eşkıya Şarapçı yoluna yakın bir yerde konakladık. Bu yere Port Horamis ismini koyduk. Anlamı ise eğlence meydanıdır. Bu yer düz bir alandı. Etrafı Bizanslardan kalma harabeliktir. Ortada taş sütun, bir direk vardı. Bir de kutsal sayılan papaz kayası mevcuttur. Bu taş da Zito Constantino, Zito Papa Gerolimatos diye yazılıdır. 2 gün sonra buradan ayrıldık. Ayancilos köyü yakınlarında bir çete ile çatışmaya girdik. Burada 30 arkadaşımızı kaybettik. Çete imha edildikten sonra çetemizin tüm yükünü Avengilos köyüne yakın Murat Ağa isimli bir Türk'ün değirmenine götürdük. Değirmen çalışır vaziyette idi. İvan isimli eşkıyam Benden habersiz değirmenci Murat Ağa'yı öldürmüş. Ben de o sinirle İvan'ı alnından vurdum. Daha sonra ikisini de değirmenin civarında bulunan Kızılcık mevkiine gömdük. Bu yer değirmenin yanındaydı. Çetemin yükünü de değirmenin su arkına boşaltırıp üstünü büyük bir taşla kapattırdım. Sonra bir tüfek, bir süngü resmi işareti yaptırdım. Bir de içi putlu mal resmi. Bir hafta sonra oradan Sarayköy nahiyesine geldik. Gece gizlice basarak ahalide ne var ise topladık. Yiyecekleri toplayıp hemen o gece orasını terk ettik. Güngörmez Karanlık Köy yakınlarında mola verdik. Burada Bizanslardan kalma birçok mağara ve kale kalıntıları vardır. Papa Gamivas yani Ganias kilisesine yükümüzü bırakarak yolumuza devam ettik. 6 Temmuz 1879'da Vize civarını bastık. 27 katıra erzaklar ile değerli eşyaları yükleyip Perşemkale'ye geldik. Bu kale kayalık bir yerde üç çatağın birleştiği yerdedir. Bu yere yakın Avpedros ve Pazarcı köyleri vardır. Bu tepeden açık havada deniz ve bu iki köy görünür. Kalenin taşlarında W, W, T işaretleri vardır. Bu işaretler Varelis, Antonius, Volçan'a aittir. Buraya gemici mevki, bataklık da denir. Kiraz bahçeleri bulunur. Evrencik köyü yakınlarında büyük çataklıkta Semeryan Virci, Kifas Gemya adlı Bizans köy harabeleri bulunmaktadır. Bu köylerin arasında bir kayada nişan olarak Kebeli Çoban 18 koyun resmi yaptık. Gündoğusunda yontma taştan bir kurt çobana doğru bakar vaziyettedir. Ayrıyetten bir sarı bir de beyaz alaca öküz yatar vaziyette yaptırdım. Buraya basılın Basil'in köyü çok yakındır. İpek yolu hemen yakınından geçer. Bulgar Peter'in han, ağıl yeri ve çiftliği binaları buradadır. 17 gün sonra Samakof'a geldik. Çatalsakal Hristiyan çetesiyle birlikte yine Yeni Adaya gittik. Yol üzerinde Dravlitos, Angel Lozero köylerine baskınlar düzenledik. Buradaki halktan aldığımız erzak ve eşyaları Yeni Adaya yakın Rum Aya Elina Kilisesi'nin mahzenine işaret olarak 6 resim yaparak bıraktık. Burası aynı zamanda rahibe okuludur. Burada 126 rahibe vardır. Daha sonra buradan Panayırcı köy'e geldik. Köy ağası Yorgo'yu ve hanımı Vargisa, kızı Konstantina'yı ve oğlu Alexi'yi yanımıza alarak onların konağına gittik. 4 gün bu konakta konakladıktan sonra Kanlıdere Sazlıgöl'ün orada bulunan arkadaşlarımıza katıldık. Bu yere Sarıgöl de denir. Burada birçok Bizans mağaraları ve denize yakın körfez bir yer, bir de kayalıklarda 17 basamakla çıkılan bir yanık mağara vardı. İçerisi rutubetli ve canlı yakılmış gibi kokuyordu. Yakınlarında irili ufaklı mağaralar, buralara kaldırım yollarla gidiliyordu. Denizin dibinde bulunan kayalıklarda denizin iç kısmına doğru bir mağara girişi, içeride bir Osmanlı gemisi bir direğe kırık vaziyette idi. Mağaranın 5 metre içinde bulunuyordu. Bu mağaraların 300 adım altında WW işareti bulunan bir değirmen yanında bir mağara vardı. Çatal Sakal Iristo'dan öğrendiğime göre bu yer Rus korsan Vila La Demirko Volçan kaptana ait olduğunu söyledi. Değirmende sol üst kayalıkta büyük bir put, 7 adet kiriş deliği, sağ üst köşede bir çerçeve, içinde Volcan kaptanın karısı Angelika'nın resmi vardı. Değirmenin ön kısmında duvar örülmüş yer vardı. Birkaç nöbetçi yeri, iki at, binek taşı vardı. Daha aşağıda kaynağın yanında bir kadın mezarı vardı. Bu yer Kanlı Dere ile Karanlık Dere'nin birleştiği yerin 200 adım ilerisindedir. Arkadaşlar şunu söylüyor. Bu anlatmış oldukları at, binek taşı, mezardı. Bunların içlerini doldurmuşlar. Anlatacağım özetle. Bu yer Kanlı Dere ile Karanlık Dere'nin birleştiği yerin 200 adım ilerisindedir. Buraya Tiryaki Hasan Paşa mevki de denir. Diğer bir adı da Karanlık mevkidir. Biz daha sonra bu dereyi takip ederek Valinko köyüne vardık. Burada 2 saat konakladıktan sonra Varçenko köyü, Karagöz köyü, Tahtacı köyü, Çukurcambaz köylerine baskın düzenleyip bu köydekileri katlettik. Eşyalarını alıp Yeniceköy'e geldik. Burada bizimle işbirliği yapan Bulgar İvan ile buluştuk. Bulanık ve Sulu Dere'yi geçerek Fatimara köyü ile Tekeş köyü arasında Minare Kaya mevkiinde kayalık bir yerde kamp kurduk. Bu yere halk dilinde Aktepe ile Karatepe denilmektedir. Tüm eşyalarımızı bu kayalığın altındaki 15 kişi barınabilecek tavanında bir kadın resmi olan Bizans mağarasına gömdük. Ve bir gün sonra oradan ayrıldık ki biz mağara girişlerinde veya mağaralara girilmişse özellikle tavanlarına bakılması hususunda sizleri defalarca uyarıyorum. Bakın burada tavanla alakalı bilgi vermiş zaten. Arkadaşlarımız ile Vizis yolunu takip ederek Kokar Kaynak mevkiinde bulunan Glavata Manastırı Rahip Okulu, Kurudere, Avrimos köylerine baskınlar düzenledik. Bu baskınlardaki eşyaları ise Stanantomins Kalesi'nin mahzenine sakladık. Hazinemin olduğu yere bir el resmi, iki kadın resmi, bir de köpek resmi yaptık. Köpeğin sağ tarafındaki duvara bir kılıç, bir de anahtar resmi yaptık. Daha sonra Yane, Üsküp ve Kızılcıkköy'e gece yarısı baskın düzenledik. Buradan topladıklarımızı Yane köyü yakınlarındaki Volva Dima değirmenine gömdük. Bu değirmenin yanında döşeme kaldırımlı yolla gidilir.
Değirmen büyük bir kayaya yapılmıştır. Suyunu bir şelaleden alır. Bu şelale 12 arşın yüksekliktedir. Değirmende bir köpek izi sağ duvarda köşede, ki devamlı ben söylüyorum size köpek izi önemlidir. Ki bize çok geldi bu işaret sistemleri. Biz söylemiyoruz bazı bir takım şeyleri. Değirmende bir köpek izi sağ duvarda köşede putlu bir papaz resmi vardır. Yani elinde haçlı olan bir papaz resminden bahsediyorum. Bu değirmene 7 basamakla inilir ve 3 basamakla çıkılır. Bu 3 basamaktan çıktıktan sonra bir sofra kaya mevcuttur ki sofra taşlarının içleri 10 okka, 15 okka gibi paralar içi oyulmak suretiyle konur. Bu kayanın üstünde ortada bir yarım kesilmiş balık, bir ekmek dilimi halinde 6 çatal, kaşık, tabak, su bardağı vardır ve bir Arnavut çakısı mevcuttur. Zincir 7 baklalı olup son baklası yarımdır. Toprağa sarkık vaziyettedir. Burası hazineyin bıraktığımız yeri belirtir. Daha sonra Boyacıköy'ü, Lazara, Paspala, Gerenköy'ü ve Plaça köylerini soyduk. Kudretkaya, Baklaya arasındaki bir boş mağaraya eşyalarımızı bıraktık. 41 Harami'nin mezarı 19 basamakla çıkılan Kudret Kale'nin yanındadır. Baklaya ise bir kenara kayada bir küçük bir de büyük mağara vardır. Bu yerin üst kısmında bir küçük ekmek teknesini andıran tekne vardır. Büyük mağaranın balkonundan aşağıdaki yere arıların yapmış olduğu ballar akmaktadır. Balkonda bir yarım bal peteği ile petekte çalışan tek bir arı resmi vardır. Teknede ise bir arı kovanı sepeti ve resmi vardır. Yapmış oldukları işaretleri anlatıyorlar. Eşyalarımızı bıraktığımız mağara ise at nallama mağarasıdır. Çemenkale, Cenevizkale, Sarıkale buraya çok yakındır. At bağlama mağarasında yaptığımız işaretler şunlardır. Çekiç çok çıkıyor karşımıza. Nal, toy kesme bıçağı ve bir kerpeten. Bir de atın tırnak resmini kabartma olarak yaptık. Bir de içeride küçük bir körük resmi ile ocaklıkta çalışan adam resmini yaptık. Eşyalarımız ocaklık resminin hemen önünde gömülüdür. Bu yerlerin bulunduğu mevki Zindandere Karanlıkköy mevkiindendir. 18 Ağustos 1881 yazında Çağlayankara, Abalı, Kurşova, Belenko, Terziköy, Ahmaklar, Ahlatlı, Malkoçköy soygunlarını gerçekleştirdik. Üçüncü büyük vurgunumuzu bu köylerde yaptık. Çok büyük ganimetlerle Erikliköy, Kirazlı Yayla yolunu takip ederek Kuruş Ova'ya geri gittik. Yükün bir kısmını Ahlatlı mevkiinde Gürsulu etrafı kavaklık olan, karşı tarafı kayalık olan bir mağaraya gömdük.
Kanarakaya'da bir bakraçlı Türkmen kızı resmini çizdikten sonra bakırdan 3 damla su dökülür vaziyettedir. Aynı mağaranın içinde de aynı resmi yaptık. Yakınlarında kümbetli ufak bir mağara vardır. Mağaranın içinde sol duvarda aynı resim vardır. Erzaklar ve emanetler bu resmin olduğu yerde saklıdır. 15 gün sonra buradan ayrıldık ve Edirne'ye doğru gittik. Ve buradaki Osmanlı Tayakadın, Hasköy, İskenderköy ve Lalapaşa soygunlarını yaptık. Edirne'nin Karaağaç'ında bir Rum okulunun bahçesine ise merdiven altlarına emanetler bıraktık. Ve diyor bitiriyor. Şimdi bu gibi eşkıya belgelerini size anlatacağız arkadaşlar. Allah nasip ederse zaman diliminde. Bakın bizim size anlatmış olduğumuz işaret sistemlerinde bu nerelerde gerçekleşmiş bunlar? Kırklareli bölgesi, İstanbul, Edirne, Tayakadın, Arnavutköy, işte Kemerburgaz, Adalar bölgesine geldiğini söylediğini zannediyorum. Büyükada. Hatta oradan Avşa'ya da gitmiş olabilirler. Çünkü anlatımlarından onu anlamış gibiyim şu an. Avşa bölgeleri ve adalar da çok önemlidir. Unutmayın arkadaşlar. Saklantıları ve mantığıyla alakalı bize bilgiler verdiği gibi mantığını da kavramamıza olanak sağlayan aslında anlatımlardır bunlar. Her ne kadar değiştirilmiş olsa da son bölümleri ama bizler için çok önemlidir. Ne diyor mesela? Biz ilk soygunumuzu yaptıktan sonra 150-160 tane işte katıra yükledikten sonra alnında kılıç resmi olan bir mağara bulduk. Mağara Bizans mağarasıydı ve taşlarla örülmüş bir mağaraydı. Ki mezardan bahsediyor yüksek olasılıkla. Oraya malzemelerimizi koyduk. Gizli bir oda olduğunu söylüyor. Horasanlı bir oda olduğunu söylüyor. Bize aslında bu konuyla alakalı bilgi veriyor. Anahtar işaretini yaptığını, çekiç işaretini kullandığını, bakraçlı kız işaretini kullandığını, WWT işareti denize sıfır ve suyun altında girilmek suretiyle 5 metrelik bir derin mağaranın olduğunu, aslında mezardır onlar arkadaşlar, soyulmuş ya da boşaltılmış, sonradan kullanıma bunlar tarafından açılmış ya da kendileri soymuşlardır, fark etmez. Mallarını koydukları yerlerden bize bahsediyor ve anlatıyor, mantığı anlamamızı sağlıyor. Ya bu put dediği, işte papaz yaptık put vardı elinde dediği aslında haçtır arkadaşlar. O yanında haç olan papazdan bahsediyor. Mantığı biraz düşündüğünüzde aslında bu tüfek işareti, süngü işareti bize Kırklareli tarafından gelmişti. Üç grup tarafından bize aynı işaretçi gönderildiği için birbirlerinden bağımsız biz bu işaret sistemini değerlendirmedik, kendilerini anlatmadık. Ben de Kırklareli bölgesinde profesyonel olarak bu işlerin peşine düştüm arkadaşlar. Araştırmalar yaptık. Bunların peşindeydik ve gerçekten de çok değerli saklantıları var o bölge. Bak mesela ne diyor? Çok yakın Arnavutköy bölgesinde, Kemerburgaz bölgesinde, Tayakadın bölgesinde o bölgelerde dağlık ve taşlık ve mağaralık alanlar vardır. Zaten defineciler o Oraları talan etmiş durumdalar. Oralara çok fazla mal sakladıklarını ve gömdüklerini söylüyorlar. Basamak altlarında sakladıklarını söylüyorlar. Bu işte taş vardı, orada bir mezar vardı diyor ya arkadaşlar. Orayı hedef gösteriyor. Yani biz oraya taş vardı, içine mal koyduk diyor. İşte aşağı indiğinizde bir tane mezar vardı. Boşalttık diyor, oranın içine mal koyduk diyor. Vardı yani, onu anlatmıyor bize. Biz orayı hedefliyor. Hedefleri içerisindedir. Yeni bir başlangıç oldu bu da. Sözel olarak başladık. İnşallah devamı gelecek. Mantığın oluşmasını, sizlerde mantığın oluşmasını sağlamak ve işaretlerin ne olduğuyla alakalı bilgi sahibi olmanız açısından bunları sözel olarak sizlere anlatacağız. Sizleri çok seviyoruz. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bizi tanıyamazsanız bize ne dost ne de düşman olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.